Eğer bir robot süpürge hala almadıysanız veya almayı düşünüyorsanız size inanılmaz bir fiyat performans ürün göstereceğim. Bakın iyi dinleyin. Özellikle evinizde evcil hayvanlarınız varsa veya çok kirlenen, toz olan evleriniz varsa Dreame markasının çıkardığı mova S on Plus robot süpürgeye kesinlikle bakmanızı öneririm. Şimdi bakın hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim ama yanımdaki bu arkadaş tam yedi bin paskallık güçlü Vormax emme gücü sayesinde evinizdeki halılarda veya zeminlerde biriken katı veya sıvı kirlere, tozlara ya da evcil hayvan artıklarına kadar asla şans vermiyor ve geçtiği her yeri kaymak gibi yapıyor. Vibro Turbo paspaslama teknolojisiyle kahve gibi inatçı lekeleri çıkarmak için dakikada tam üç bin beş yüz kez basınçla fırça darbeleri yapabiliyor. Çok çok iyi fiyat performans özellikleri var. Hepsinden dediğim gibi şimdi bahsedeceğim ve sizlere yaptığım tüm testleri göstereceğim. Hatta iyice size göstermek için halının üzerine un bile döktüm. Bir de üstüne yerlere filtre kahve döktüm. Bakalım Dreame'nin bu robot süpürgesi ne kadar başarılı veya başarısız hep birlikte göreceğiz. Böyle bir ürün almak isteyenlerin kesinlikle akıllarında soru işaretleri kalsın istemiyorum. Beni izleyenler bilir. Benim mottom bu. Evet, o zaman fazla uzatmayalım. Dreame mova S on Plus'ı hep birlikte inceleyelim. Evet, herkese merhabalar. Biliyorum şu an bu videoyu izliyorsanız muhtemelen bir robot süpürge almayı düşünüyorsunuzdur. Veya şöyle bir arayış içerisinde olabilirsiniz. Eğer öyleyse kesinlikle bir yere ayrılmayın. Sizin için çok iyi bir video yaptım. Bugünkü incelememizin konu, bakayım kadraja sığıyoruz mu? Biraz şöyle kayalım. Bugünkü incelememizin konu şu an Türkiye'de acayip bir ivme kazanan ve gerçekten fiyat performans cihazları üreten Dreame markasının mova S on Plus robot süpürgesi. Bakın şu an videonun tarihiyle on dokuz bin T L civarı fiyatı var. Uygun fiyatlı diyebileceğimiz süpürgelerden diyebilirim. Özellikle özelliklerine göre gerçekten alınası bir cihaz. Size hepsini birazdan testlerle birlikte göstereceğim. Ama tabii ki hepsinden önce bu videonun sponsoru Dreame markasına buradan teşekkür ediyorum. Şimdi videoya başlıyoruz ama sizden ufacık bir ricam var. Eğer bu videoyu beğenirseniz bana desteğinizi göstermek için hemen alttaki beğen tuşuna basarsanız ve kanalıma abone olup aşağıda yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Dedikten sonra gelin hiç uzatmadan Dreame'nin yeni fiyat performans canavarını kutusundan çıkartalım. Ve evet, kutumuz geldi. Kutu kadraja o kadar sığmıyor ki anca bu kadar getirdim. Şimdi hemen şöyle süpürgenin kutusunu çevireceğim. Dikey bir şekilde çevirdim. Bu kısmını bilerek çekiyorum çünkü güzel ve sağlam bir kutulama sistemi yapmışlar. Hemen siz bekletmeden kutusunu açalım. Buradan direkt giriyorum böyle. Buradan da şöyle vurduk mu? Evet, yeni fiyat performans canavar robot süpürgemize yavaş yavaş artık ulaşmaya başlıyoruz. Zaten hemen şöyle yapayım. Direkt bizi burada karşılayan dreame mova S on Plus. Burada teknik özellikleri var. Bunlara şu an hiç değinmeyeceğim. Birazdan hepsini detaylı olarak göstereceğim. Burada da bir bantımız var. Şöyle yapalım. Onu da yavaştan şöyle yapıyoruz. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Direkt abi ben bunu buradan çıkartayım. O şekilde devam edelim. Evet, o büyük koliden çıkardım. Şimdi şöyle bir kısaca bakalım. Kutumuzun üzerinde demin de belirttiğim gibi cihazın markası, modeli burada yerini alıyor. Otomatik robot süpürge. Tabii ki Dreame markasının mova modeli. Burada da yedi bin paskallık gücü, çıkarttığı güçlü kirleri her imkanda sağladığı temizliklerden falan bahsediyor. Şöyle kutuyu biraz daha aşağı sürüklediğimde burada da Google Home'la ve Alexa'da çalıştığını görebiliyorsunuz. Yani bayağı iddialı robot süpürgeler çıkarmaya başladı Dreame. Şöyle çeviriyorum. Burada yine deminki gibi cihazın öne çıkan özelliklerini görüyorsunuz. Bunları direkt şu an geçiyorum.
Kutumuz bu şekilde. Size şöyle bir sağlı sollu göstereyim dedim. Şimdi şöyle bir dikelim kutuyu. Biliyorsunuz demin burayı patlatmıştık. Şimdi şöyle bir açalım bakalım. Kutu içinden her zaman gibi tabii kutular çıkıyor. Matruşka gibi. Şimdi şöyle yapıyorum. Burada sanırım istasyonumuz var. Robot süpürgenin yanaşacağı. Şimdi istasyonu şöyle bir çıkardım. Şurada da robot süpürgemizin kendisi olması gerekiyor. Evet, ilk önce buradan süpürgenin yanaşacağı istasyona koymamız gereken böyle bir rampamız var. Burada kablosu var. Şimdi birazdan bakacağız. Benim şu an istediğim şu kutudan bir kurtulalım. Evet, geldik. Şimdi rahat rahat çekelim. İlk önce içinden çıkan bir kablosuna bakalım. Şöyle mat buz bir poşete sarmışlar. Bunu gönderelim. Evet, şöyle bir güç kablomuz. Malzemesine baktığımda gayet dayanıklı ve kalın bir kablo. Uzunluk olarak şöyle baktığımızda da yani yüz otuz santim civarı bir kablo var. Uzun olduğu için rahat rahat takıp kullanabilirsiniz. Diğer kısa kablolar gibi değil. Daha sonra şöyle içinden bir rampamız çıkıyor. Bunu biraz sonra göstereceğim. İstasyona taktığımızda şöyle robot süpürgenin yukarı doğru rahat bir şekilde girmesi için bunu da şimdi kenara götürdüm. Evet, şöyle alalım, istasyonunu açmak istiyorum. Burada da yine herhangi bir çizilmeye karşı bantlamalar yapmışlar. Resmen rahatlatıcı videolar var ya, onun gibi bir şey hissediyorum. Herhalde bir tek hisseden ben değilimdir. Siz de aynı şeyi bence hissediyorsunuzdur. Şuradaki bantları hızlıca açtık mı? Hoppa. Evet, an itibariyle şu an gördüğünüz dreame mova S on Plus'ın istasyonu şöyle çevireyim. Hatta şöyle getireyim. Tam şu gördüğünüz kısma deminki rampayı yerleştiriyorsunuz. Buraya da robot süpürgemiz direkt zaten kendi kendine park ediyor. Şöyle tuttuğumda malzeme kalitesi de gerçekten çok güzel. Şöyle yapayım. Burada mova yazısını görüyorsunuz. Arkasını çevirdiğimde gördüğünüz gibi cihazla ilgili uyarılar var. Hemen şöyle çevirdiğimde de burayı demin gösterdiğim güç kablosunu takıyorsunuz ve robot süpürgenizi cayır cayır kullanıyorsunuz. Şöyle bir şuraya bakmak istiyorum. Burada tırnaklarımız var. Süpürgemizin geçmesi için otomatik olarak. Öyle gevşek, zamanla aşınacağı benzemiyor. Gayet sert ve ergonomik bir duruşu var. Yani dediğim gibi malzeme kalitesi bayağı bir hoşuma gitti. Kapağını kaldıracağım. Şu an gördüğünüz istasyonun üst tarafı. Evet, burada dört litrelik bir toz torbamız var. Gayet yeterli. Zaten fazla büyük olması tozu fazla içinde biriktirmiş oluyor. Bu sefer de hijyenik açıdan çok çok iyi değil bence. O yüzden bu kadar olması bence gayet iyi. Hatta benim için yeterli bile. Eviniz çok toz oluyorsa bile bence günlük olarak çok çok yeterli. Buradan toz torbasını isterseniz çıkartabiliyorsunuz. İstasyonumuz üzerinde de böyle toz torbamız var. Tekrar kapağını kapatıyorum. İstasyonun şöyle hemen alt kısmına da şöyle bir yanınıza takayım sizin. Şimdi şu rampayı alıyorsunuz. Hemen burada şöyle göstereyim. Geçecek yerleri var. Tutuyorsunuz. Şöyle takıyorsunuz, yerleştiriyorsunuz ve gördüğünüz gibi çok sağlam bir şekilde yerleşiyor. Çıkarmak isterseniz yine buradan böyle şu kısma bastırıp rampayı ayırabiliyorsunuz. Evet, istasyonumuz bu şekilde, böyle bir havalı görüntüsü var. Yine beni izleyenler bilir, böyle mat, beyaz, buz gibi şeylere bayılıyorum. Hem beyaz olması hem de böyle mat olması ayrıca benim için çok çok iyi. Evet, şimdi gelin isterseniz bir robot süpürgemize bakalım. Hoppa! Kutular bitmiyordu. <laughs> Arka arkaya kutu geliyor. Evet, kutumuzu şöyle kaldırıyorsunuz. Bakalım burada herhangi bir şey var mı?
Bakar mısın abi? Adamların koyduğu şu çift kat kutulama sistemi, içinde de şöyle yumurta kolisi tarzında ama gayet sert paketleme, kargolama sistemlerini çok beğendim. Şu anlık dört dörtlük gidiyoruz. Şöyle döndürdüm. Bir kenarıya aldım. Herhangi bir şey var mı bakalım. Tabii ki burada var. Oo, bak şimdi bir tane daha yedek toz torbamız çıkıyor içinden. Hem içinde olan hem de bir tane daha yanında böyle yedek toz torbasıyla kullanabilirsiniz. Bu olayı da sevdim. Burada eğer cihazı kullanmayı bilmiyorsanız veya hani çok kafadan kurmakla uğraşmayayım diyorsanız kurulum rehberi. Ayrıca yine burada tüm dillerde bakıp da kurabileceğiniz, zaten kurulumda çok zor bir şey yok. Çok pratik ve kolay kuruluma sahip. Türkçe, İngilizce ne arıyorsanız var. Bunlara buradan bakabilirsiniz. Bakalım, o ufaklık seni unutmuşuz. Bu da robot süpürgemizin altına koyacağımız şöyle çok şirin üç başlıklı döner fırçamız. Bakacağız şimdi bunlara. Bakıyorum ben şöyle tekrar. Herhangi bir şey var mı? Yok. Evet. Kutu yolcu. Evet. Şimdi efendim fırçayı alayım şuraya. Robot süpürgemizi yumuşak bir pamuksu bir torbaya koymuş Dreame markamız. Evet, yine bir jelatin seansımız var. Hazır mısınız? Bak şimdi sese bak. Of. Evet, robot süpürgemiz karşınızda. Şurada bilmiyorum gözüküyor mu? LiDAR Navigation sistemini görüyorsunuz. Yani içinde LiDAR tarayıcılı sensörler var. Hemen şuradaki düğmeden isterseniz cihazı aktif ediyorsunuz. Şöyle alta baktığımızda mova Powered by dreame diye burada ayrıca vurgulamışlar. Evvela şöyle bir üst kısmındaki kapağı kaldırdığınızda bakın şurada tırnak var. Tırnağa basıyorsunuz ve içindeki filtreye ulaşabiliyorsunuz. Şu an yeniye bakar mısın ya, gıcır gıcır. Zaten dayanıklı bunlar bu arada da. İsterseniz bakın üstünde resimler de var. Bunu çöpe dökerken içindekini durulayabiliyorsunuz da. Yalnız yirmi dört saat bir kurumasını bekliyorsunuz. Şimdi neyse, dediğim gibi bunu çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Böyle yavaşça koyuyorsunuz ve trak ediyor zaten kendisi. Şimdi şuradaki olayda bunu böyle kaldırabiliyorsunuz. Tekrar şöyle takalım. Bakın şurada içine su depolama alanımız var. Bunu böyle açıyorsunuz. Biraz daha cihazı şöyle alayım. Tam şuradan içine su doldurabiliyorsunuz. Fakat mutlaka iyi su olmasına dikkat edin. Yani çeşme suyu falan olmasın. Buradan kaliteli suyumuzu koyduktan sonra tekrar böyle kapatıyorsunuz. Su takviyesini de böyle yapabiliyorsunuz. Zaten bakın hepsini size buradan zorlanmamız açısından Dreame markasını detaylı olarak göstermiş. Hemen arkası çeviriyorum. Çok tatlı şu robot süpürgeler ya, bayılıyorum. Evet, arka kısımda şöyle tekerleklerimizi görüyorsunuz. Bunlar da gayet sağlam ve dayanıklı. İki tane tekerlek, bir tane şöyle küçük bir tekerleğimiz var böyle minik. Burada hemen şurada hassas ve akıllı sensörlerimiz bulunuyor. Burada baktığınızda temizleme esnasındaki kullanılan bezi görüyorsunuz. Bakın bu isterseniz böyle cırt cırtlı. Bunu buradan böyle çıkartabiliyorsunuz. Ben size göstereyim. Aldığınızda hiç zorlanmayın diye ben size hepsini gösteriyorum ki direkt alın kullanın diye. Değil mi? Zaten bu videoları o yüzden çekiyorum ben de. Evet, buradan da böyle ayrılıyor. İsterseniz bunu kirlendiği zaman hafiften durulayabilirsiniz. Tekrar böyle bastırdığınızda cırt cırtlara sağlam bir şekilde, yani size şöyle sökülebildiğini kabaca göstermek istedim. Şöyle yaptığımda bakın şurada iki tane ok var. Buraya Böyle basıyorsunuz. Bunu böyle çıkarabiliyorsunuz. Bunu da buradan böyle ayırabiliyorsunuz. Bunları süpürgenin temizlik esnasında kullandığı çok işe yarayan şöyle bir kauçuk sanırım. Temizlik aksesuarları. Bunlar hep o yerdeki inatçı lekeleri, tozları ve sıvı kalıntılarını ekstra temizlik sağlıyor. Yani şöyle söyleyeyim, ürün çok güzele benziyor. Tabii performans önemli. Bu şekilde böyle buraya koyup bunu da böyle üzerine tıklayıp kapatabiliyorsunuz. Yani kullanımını o kadar ergonomik yapmışlar ki hem bazı malzemeleri çıkarıp yıkayabiliyorsunuz, hem yanında gelen yedek toz torbası, hem de ürünün kompakt tasarımı bu cihazı alınabilir kılıyor. Ama dediğim gibi performans da önemli. Bu arada kullanmadan önce bunu da buradan böyle alıyorsunuz. Zaten hemen şöyle çıkıyor. Atıyorsunuz. Evet, süpürgenin şöyle yan tarafına baktığımızda da sensörlerimiz şurada, yine hassas kamera sensörümüz. Buraya çevirdiğimizde bakın burada da bir tane çıktı. <laughs> Bunu da böyle çak diye alıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Bu arada az daha şu ufaklığı da unutuyorduk. Şöyle minik üçlü fırçamız var. Bunu da bakın şurada yeri var. Şuradaki yuvasını, bunu da yuvasına, bu da böyle tık etti, takıyorsunuz. Bu da böyle cihaz çalıştığında şu şekilde dönüyor. Evet, şu andan itibaren tüm bu aşamalardan sonra robot süpürgemiz kullanıma hazır. Umarım bu bölümde sizler aldıysanız, benimle birlikte açtıysanız zorluk çekmemişsinizdir. Zaten benim de istediğim bu. Hadi o zaman gelin şu süpürgeyi bir detaylı inceleyelim. Evet, şimdi özellikle şu an alanlar veya almayı düşünenler için söylüyorum. Kutusunu hep beraber açtık. Hemen hemen tasarımını da biliyorsunuz. Yani süpürgenin neresinde ne var? Şarj istasyonu olsun, süpürgenin alt takımları olsun, üst takımları olsun. Ufak ufak artık öğrendiniz diyebilirim. Daha ne özellikleri var hepsini belirteceğim. Teknik detaylarına birazdan yer vereceğim. Hiç videonun akışını bozmadan en merak ettiğiniz yerlere gelmek istiyorum. Mesela dreame mova S on Plus telefona nasıl bağlanıyor? Hangi uygulamayı kullanıyoruz ve robot süpürgeyi telefon üzerinden nasıl kontrol ediyoruz? Telefon uygulamasının arayüzü, Dreame markasının bize verdiği seçenekler. Bu arada şunu söyleyeyim, yine söylüyorum. Fiyatına göre gerçekten çok iyi özellikleri var. Yani yaptığım bu içeriklerde, bu tarz ürünlerde siz aldığınızda en merak ettiğiniz yerlere odaklanmaya çalışıyorum. O yüzden bu videoyu izleyerek ürünü aldığınızda hiç zorlanmadan takır takır kuracaksınız. Dedikten sonra hadi gelin hep beraber mova S on Plus telefona nasıl kuruluyor, uygulamasının arayüzünün özelliklerini nasıl kullanıyoruz hep birlikte bakalım. Evet, şimdi hemen size robot süpürgemizi telefona nasıl kuracağımızı ve uygulamasının arayüzünü göstereceğim. Apple, iOS, Android hiç fark etmez. Uygulama indirme bölümüne, aramalar kısmına mova Home yazıyorsunuz ve aratıyorsunuz. Bakın hemen şurada çıkıyor. Bunu telefonunuza ücretsiz bir şekilde indiriyorsunuz ve açıyorsunuz. Mailinizle ücretsiz kayıt olup uygulamanın içine giriyorsunuz ve bu şekilde bir ekrana karşılaşıyorsunuz. Şimdi cihazı eklemek için burada yapmanız gereken ekle kısmına basıyorsunuz. Bluetooth açmanızı istiyor. Telefonunuzun Bluetooth'umuzu açıyoruz. Tekrar uygulamaya dönüyorum. Bakın burada tüm robot süpürgeler çıkıyor. Bizimkisi mova S on Plus. Evet, tam burada mova S on Plus'ı görüyorsunuz. Tıklıyoruz. Konum servislerinizi açmanızı istiyor. Telefonunuzdan konum servislerini açıyorsunuz. Tekrar uygulamaya geri dönüyorum. Burada Wi-Fi isminizi ve şifrenizi girmenizi istiyor. Giriyorsunuz ve sonraki diyorsunuz. Robotun üzerindeki düğmeye elimizi basılı tutmamızı istiyor. Şu an basıyorum. Evet, şu an açıldı. Sesi duyuyorsunuz. Robot açılmıştır diyorsunuz ve sonrakiyi seçiyorsunuz. Evet, şimdi robotun üzerindeki sağ ve sol tuşlara şurada gördüğünüz gibi basmamızı istiyor. üç saniye basılı tutacağız ve ağı yapılandırmak için bir ses bize verecekmiş. Şu an ikisine de basılı tutuyorum.
Waiting for the network
Evet, ağ yapılandırmak için bir sesli uyarı duydum diyorsunuz ve işaretliyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Cihaz kablosuz bağlantı noktasını işaretliyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Şimdi burada Wi-Fi listesine geliyorsunuz telefonunuzdan. Bakın burada dreame çıktı. Burayı işaretliyorsunuz. Şu an bağlanıyor.
Robot and phone connected.
Duyduğunuz gibi bağlandı diyor. Şimdi uygulamaya geri dönmemizi istiyor. Buradan uygulamaya geri dönüyorum. Şu an tüm işlemleri kendi kendine tamamlıyor. Evet, şu andan itibaren bağlandık. Buradan bitmiş diyorsunuz ve sonuç olarak robotumuz telefonumuza bağlandı. Bu şekilde bağlantısını kuruyorsunuz. Şimdi hemen şöyle kısaca bir uygulamanın arayüzüne bakalım. Şurada yukarıda robotunuzun modelini ve ne kadar şarjı kaldığını gösteriyor. Mesela şu an şarj oluyor. yüzde seksenlik bir şarjı var. Kullanmadan önce bunu yüzde yüz olmasını size öneririm. Buradaki zil işaretinden robotunuzun anlık bildirimlerini görebiliyorsunuz. Yukarıda sağ üst köşeden artıya bastığınızda Q R kodu ile başka bir cihaz ekleme yapabiliyorsunuz veya ekle diyerek deminki gibi ekleyebiliyorsunuz. Sonra girişe bastığınızda önce şartları kabul ediyorsunuz. Şimdi burada robot süpürgeniz evinizi haritalandıracak. Yani kullanmadan önce, temizlemeye başlamadan önce evinizi bir gezerek haritasını çıkaracak. Fakat bu uyarı etrafta herhangi bir eşya bırakmayın diyor. Yani kırılmış bir şey olur, terlik olur, yayıntı olur veya benzeri şeyleri, yani odanızda veya evinizde anlık dağınıklıkları kaldırın diyor. Daha sonra evinizin odalarındaki kenarların ve köşelerin daha geniş biçimde kapsanması. Bunu açarsanız robot daha detaylı bir salınım yapıyor ve üzerindeki paspas pedini daha aktif kullanabiliyor. Deneyimlemeye başlayın diyorsunuz. Buradan evinizin haritasını çıkartabilirsiniz. Daha sonra buradan da haritayı düzenleyebilirsiniz. Mesela şöyle göstereyim. Odalarınızın adını değiştirebiliyorsunuz, yedekleyebiliyorsunuz, onar diyebiliyorsunuz veya silebiliyorsunuz. Ondan sonra odalarınıza bölümleme koyabiliyorsunuz. Zemin ortamını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela çok güzel bir olay. Buradan evinizde robotun gitmesini istemediğiniz bölgeleri seçebiliyorsunuz. Haritalandırma yaptıktan sonra bakın aşağıda izin verilmiş bölge var, paspassız bölge var. Siz izin verilmemiş bölgeyi seçerseniz evinizde istemediğiniz yerlere robot süpürge gitmeyecektir. Bu da çok güzel bir özellik. Haritalandırmayı bu şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan özelleştire bastığınızda robot süpürgenin temizleme modunu sadece süpür olarak veya paspaslı olarak ya da süpür ve paspaslı olarak değiştirebiliyorsunuz. Aşağıda emiş gücünü sessiz, standart, turbo ve maksimum olmak üzere değiştirebiliyorsunuz. Yani ihtiyacınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Nemlik seviyesini biraz kuru, nemli veya ıslak olarak yine buradan tercihinize göre seçebiliyorsunuz. Temizleme rotası olarak genelde böyle robot süpürgeler S şeklinde bir temizlik yapıyor. Burada standart veya hızlı olarak değiştirebiliyorsunuz. Hızlı seçerseniz daha hızlı bir temizlik yapacaktır. Standartta kalsın bence. Aşağıdan temizliğe bastığınızda temizlemeye başlıyor. Buradan yanaşmaya bastığınızda da şöyle eğer temizlik yaptıysa istasyona yanaşıyor ve toz torbasını boşaltıyor. Günlük temizliğini tamamlıyor. Şuradaki üç noktaya bastığınızda temizlik geçmişine buradan böyle ulaşabiliyorsunuz. Şu an tabii ki yok. Planlanmış temizlemeye geldiğinizde buradan bir temizlik planı yapabiliyorsunuz. Hangi günler, hangi saatler robot süpürge otomatik olarak çıkıp temizlesin diye buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada halı ayarları var mesela. Akıllı halı temizleme özelliğini açıp halılarınızı detaylı bir şekilde temizletmeye başlayabiliyorsunuz. Eğer kaçınmaya basarsanız da robot süpürge o an halılarınızı temizlemeyecektir. Direkt zemine geçecektir. Mesela yoğun halı temizlemeye bastığınızda da eğer halınız çok pislenmişse buradan yoğun bir temizleme yapacaktır. Baya baya bir özelliği var. Yani dediğim gibi gerçekten fiyat performans bir ürün. Onun dışında zemin temizleme ayarları var. Aksesuar kullanımına geldiğinizde burada robotunuzun ve istasyonunuzdaki temizlik aksesuarlarının, araç gereçlerinin ne kadar ömrü kaldığını görebiliyorsunuz. Şu an yeni olduğu için tabii ki hepsi yüzde yüz. Buradan da bunları kontrol edip ona göre değişimini sağlayabiliyorsunuz. Yanaşma noktası ayarlarına geldiğinizde otomatik boşaltma var. Bunu standart olarak yüksek sıklıkta, düşük sıklıkta ayarlayabiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Standart olarak kalsın. Robot süpürge yönetimine geldiğinizde burada çocuğunuz varsa çocuk kilidi koyabiliyorsunuz. Süpürgedeki ve tabandaki tüm düğmeleri kilitliyor. Robotu durdurabilirsiniz güvenlik amaçlı. Rahatsız etmeyin modu var. Buraya bastığınızda koyduğunuz belirli saatler arasında süpürgeniz bu saatlerde herhangi bir işlem yapmayacaktır. Çarpmadan kaçınma modu mutlaka aktif kalsın. Aktif kalırsa süpürge duvarlardan, mobilyalardan ve engellere çarpmayı azaltacak ve bunlardan kaçınacaktır. Fakat temizleme verimli ve kapsamı biraz daha azalacaktır diye uyarı koymuş buraya. Ben de bu şu anlık aktif. Kenarların ve köşelerin daha geniş biçimde kapsanmasını isterseniz açabilirsiniz. Burada uzaktan kumandaya basınca robot süpürgenizi telefon üzerinden uzaktan kumanda gibi böyle kullanabilirsiniz. Robotun bul dediğinizde ben buradayım diye İngilizce olarak konuşuyor.
I am here.
Şimdi birazdan bunu size Türkçe'ye çevirmeyi de göstereceğim. Bu şekilde böyle detaylı ve kolay bir kullanım arayüzü var. Burada pil yönetimi, daha fazla fonksiyon, cihazınızın adı, yardım, cihaz paylaşımı, yazılım güncellemesi, Wi-Fi yönetimi ve öneriler, daha fazla ayar gibi seçeneklere ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz buradan cihazınızı silebiliyorsunuz. Burada yine pilinizi, kaç dakika çalıştığını ve evinizin metrekaresini haritalandırma yaptığında gösterecektir. Cihazın içi bu şekilde. Uygulamadan girdiğinizde böyle gösteriyor. Şarjı doldur dediğinizde süpürgeniz şarj olmak için kendi istasyona geri dönüyor. Genel temizliğe bastığınızda temizlik yapmaya başlıyor. Şöyle ektirdiğinizde buradan Q R kodunu taratarak ve ekle diyerek başka bir cihazla ekleyebiliyorsunuz. Ben'e geldiğinizde şimdi ses kontrol dediğimizde buradan robot süpürgenizi Amazon Alexa, Google Home veya Siri ile kullanabilirsiniz. Hangisini tercih ediyorsanız bunları seçip sesli asistan olarak kullanabilirsiniz. Ben şu an orijinal olarak kalsın istiyorum. Siz tercihinize göre buradan seçebilirsiniz. Onun dışında yardım ve geri bildirim, ayarlar. Burada herhangi bir şey yok. Şimdi şunu göstereceğim. Süpürgeye tıklıyorsunuz. üç noktaya basıyorsunuz. Daha fazla ayar diyorsunuz. Daha fazla fonksiyon diyorsunuz. Robotun saat dilimi İstanbul'da kalsın. Bildirimler açık olsun. Şimdi olay burada. Ses seviyesine geldiğinizde buradan robotunuzun sesini ayarlayabiliyorsunuz.
Start cleaning.
Evet, şu an daha çok yükseldi. Size göstermek istediğim şu. Bakın burada robotun tüm dillerde konuşması için seçenekler var. Bizimkisi burada Türkçe. Buraya geliyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Şu an yüklüyor. Şimdi bakın robotumuz Türkçe olacak. Ben tabii ki bu şekilde kullanacağım bundan sonra. Şimdi kontrol edelim.
Temizlemeye başla.
Duydunuz mu? Bakın bir daha yapıyorum.
Temizlemeye başla.
Şu andan itibaren robotumuz artık Türkçe konuşmaya başlıyor. Siz istediğiniz dilde çevirebilirsiniz. Bu tarz şeyler çok sorun oluyordu. Bu adımları izleyerek robotunuzun dilini değiştirebilirsiniz. Yani bakar mısınız, envai çeşit seçenek var. Çoğunu da size şöyle hemen kabaca göstermeye çalıştım. Eğer mova S on Plus'ı alırsanız bu adımları izleyerek robotunuzu kolayca kurabilirsiniz. Telefon uygulaması bu şekilde çalışıyor. Umarım yararlı olmuştur. Hadi gelin hep beraber incelememize devam edelim. Şimdi artık hemen hemen rahat rahat robot süpürgemizin özelliklerine hakim olmaya başladık. Ama şu an bu cihazın yapabilecekleri daha yeni başlıyor. yedi bin Pascal'lık güçlü Vormax emiş gücünden yararlanarak hemen bu cihazı bir test etmeye başladım. İlk önce evimde parke zemine çayları şöyle bir orta kısma döktüm ve biraz da parkeye yaydım. Süpürgeyi çalıştırdığım anda ekranda gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yerdeki çay kalıntılarını temizledi. Hem de bunu en fazla iki üç dakika civarında yapabiliyor. Yani şöyle yere baktığınızda çay kalıntısından eser görmüyorsunuz. Daha sonra aynı zemine evimde evcil hayvanım kedim olduğu için bu sefer de aynen kedi mamalarını döktüm. Bu ürün yine Güçlü emiş gücü sayesinde zemindeki tüm mamaları yine yaklaşık iki dakika civarında tertemiz yaptı. Özellikle evcil hayvanlarınız varsa, yerler tüy, kedi mamaları veya kalıntıları oluyorsa veya evinizde aşırı bu tarz sorunlar yaşıyorsanız size buradan kefilim, gerçekten çok işe yarıyor. Şimdi biraz da halıdaki performansını merak ederek, tabii ki şu an bunu bence siz de merak ediyorsunuz. Bu kez halının üzerine şöyle bir bakliyat bulgur döktüm. Şöyle iyice de halının içine aralarına doğru yaydım ve yine mova S on Plus'ı çalıştırdım. Çok kısa bir sürede tüm bakliyatları halının arasından dahi emerek akıllı halı temizleme teknolojisiyle süpürme sırasında halılarınızı nemden korumak için yüzeyleri otomatik algılayıp paspaslarını yedi milimetre yukarıya kaldırıyor. Böylece ben hiç müdahale etmeden eksiksiz bir halı dostu deneyim yaşadım ve halımdaki tüm bakliyat kalıntılarımı yok etti. Şimdi daha sonra işi biraz daha zorlaştırarak biraz sıvı dökmek istedim ve parkeye filtre kahve döktüm. Yine cihazı çalıştırdım ve burada devreye Dreame'nin Vibroturbo paspaslama teknolojisi girdi. Dakikada tam üç bin beş yüz yüksek hızlı ovma gücüyle en zor kirlerin üstesinden ve en inatçı lekeleri çıkaran teknolojisiyle ekranda gördüğünüz gibi filtre kahveden eser bırakmadı. Ve artık şu an iyice abartarak halıya un döktüm. Bakın biliyorsunuzdur zaten bu zor bir işlem. Çünkü un ve rengi halının içine iyice siniyor. Bunu zaten insan gücüyle çıkartmak bile zor. Neyse yine temizleme işlemine başladık. Robot süpürgemiz bunu da temizlemeye çalıştı fakat evet bu sefer az da olsa un kalıntıları oldu. Bunu şu an takdirinize kalmış ki normal karşılıyorum. Çünkü siz de denerseniz unu iyice döktüğünüzde halıya sinen bir şey. Bunu da robot süpürgeye yıkmak birazcık haksızlık olabilir. Ama yine de temizleme çabasını ve başarma çabasını gerçekten beğendim. Ve son olarak parkeye katı olarak çay ve bulgur döktüm. Bu tarz şeyleri hiç uğraştırmadan direkt üstünden geçiyor ve tertemiz yapıyor. Yani günlük ev temizliklerinizde kesinlikle ve kesinlikle sizi hiç uğraştırmayacak ve evinizin her köşesini tertemiz yapacak bir cihaz gibi gözüküyor. Mova S on Plus'ta Dual Boost iki nokta sıfır sistemiyle günlük tozu biriktirerek dört litre boyutundaki toz torbasına aktarıyor. Böylece sık sık elle boşaltmaktan kurtuluyorsunuz. Hem de zamandan tasarruf etmiş oluyorsunuz. Kirlenince toz torbasını istasyonundan çıkarıyorsunuz. Temizleyip tekrar yerine koyup işlemlerinize devam edebiliyorsunuz. sıfır nokta üç mikronluk toz parçacıklarını yüzde doksan dokuz nokta yedisini emerek ve etkili bir şekilde yakalayarak ev içi temizliğinizi maksimum dereceye çıkartıyor. Soluduğunuz havayı olabildiğince sağlıklı tutmaya çalışıyor. Böylece sağlık açısından da bütün sorunları ortadan kaldırıyor. Şimdi temizlik sırasında süpürgenin etrafına birkaç engel koydum. Merak ettim geçerken ne kadar başarılı bir şekilde çarpmadan geçebiliyor. Dreame burada akıllı Pathfinder teknolojisini kullanarak üç D Adapt ile hassas bir şekilde engellere çarpmayarak anında manevra yapabiliyor. Böylece hem cihazın sağını solunu çarpmış olmuyorsunuz. Aynı zamanda evinizdeki eşyalara zarar verme olasılığı da ortadan kaldırılıyor. Yine süpürgede bulunan Robo Swing teknolojisiyle temizleme sırasında evinizin en zor köşelerinde bile yüzde on beş daha verimli işlem yaparak ulaşılması en zor yerlere ulaşıp dip köşe temizlik deneyiminizi üst seviyeye çıkarıyor. Mova S on Plus'ın en sevdiğim özelliklerinden biri, diyelim sadece evinizde bir iki tarafı temizlemek istiyorsunuz. Bu cihazı telefon uygulamasını kullanarak uzaktan kumanda edebiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde kullanıp bağımsız olarak robot süpürgenizi gitmesini istediğiniz her yere gönderebilirsiniz. Direkt nokta atışı temizlikler yapabiliyorsunuz. Temizliğe başlamadan önce süpürgenin ön kapağını kaldırıyorsunuz. Su haznesine üç yüz milimetre İçme suyunu koyuyorsunuz. Robot süpürgeyi temizliğe hazır hale getiriyorsunuz. İstasyonun arkasında kablo kirliliğini önleyen küçük bir toplayıcı aparat yapmışlar. İstasyonun arkasında kablonuzu dolayıp hem görüntü kirliliğinden kurtuluyorsunuz hem de daha temiz bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Süpürgenin üzerindeki lidar tarayıcı sayesinde evinizin her tarafını üst seviye bir tarama yapıp evinizin tüm alanlarında maksimum bir verimlilik alabiliyorsunuz. Yine robot süpürgenin etrafında bulunan hassas sensörler ile kir, toz ve atıkları tespit ediyor. Ayrıca yine bu sensörler sayesinde süpürge sağa sola çarpmayıp hassas manevralar yapabiliyor. Zaten bu özelliklerde mova S on Plus'ı biraz daha öne çıkarıyor. Robot süpürgenin alt tarafına baktığımızda fırça ve paspas takımlarını görebiliyorsunuz. Bunları demin telefon uygulamasında gördüğünüz zaman vadelerini takip ederek günü geldiğinde kolayca satın alabilip değiştirebiliyorsunuz. Mesela altındaki paspası her yoğun temizlikten sonra çıkarıp durulayıp tekrar kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde fırçalarında da benzer işlemi yapabiliyorsunuz. Bu ürünü isterseniz Google Asistan, isterseniz Alexa ve isterseniz de Siri ile kullanabiliyorsunuz. Hangi telefonu kullandığınız hiç fark etmez. Akıllı asistan sayesinde sesli komutlar verip cihazı kullanırken teknolojinin son demine kadar yaşayabiliyorsunuz. Yani siz tamamen hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu küçük canavar hepsini hallediyor. beş bin iki yüz miliamperlik bataryası ile tek bir şarjla yüz yetmiş beş metrekarelik evi rahatça temizleyebiliyor ve sessiz mod ile kullanırsanız iki yüz altmış dakikaya kadar kesintisiz çalışabiliyor. Telefon uygulamasından dört adete kadar ayrı kat haritası oluşturup evinizde paspaslanmayacak alanlara kadar seçebiliyorsunuz. Bu da çok sevdiğim özelliklerinden biri. Gitmesini, ulaşmasını istemediğiniz tüm yerlere bir barikat tarzı sanal duvar koyup oralara gitmesini yasaklayabiliyorsunuz. Tüm temizleme işlemlerini bitirince kendi istasyonuna akıcı bir şekilde dönüyor ve döndükten sonra direkt otomatik çöp boşaltma işlemini gerçekleştiriyor. Mesela bazı kullanıcılar ne kadar ses çıkarıp çıkarmadığını merak ediyor. Emin olun normal bir elektrik süpürgesinden çok daha az ses çıkartıyor. Gelin hemen göstereyim. Evet, size dreame mova S on Plus'ı gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım. Kullandığım süre zarfında şu anki ekonomi ve fiyatını baz alırsak, yani yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Bu süre zarfında elime ne paspas aldım ne de süpürge. Her gün evin her köşesini başarılı bir şekilde temizliyor. Yani başta da söylediğim gibi dreame bayağı etkili ve fiyat performans cihazlar üretmeyi ciddi derecede seviyor. Almalı mıyım diye sorarsanız içimden gelerek şunu söylüyorum. Gerçekten alabilirsiniz. Kesinlikle pişman etmeyecek bir cihaz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? dreame mova S on Plus'ı alır mıydınız? Lütfen aşağıda yorumlarda fikrinizi belirtin. Herhangi bir sorunuz olursa da hepinizi cevaplamaya çalışıyorum. Almayı düşünenler için açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Oradan tıklayıp direkt güvenle alabilirsiniz. Dedikten sonra artık yavaş yavaş kapatalım. Eğer bu içerik sana biraz da olsa yararlı olduysa kanalıma abone olmayı, hemen yanındaki bildirim çanını açmayı ve en önemlisi hemen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bu tarz videoların gelmesi için ve sizin yararlanmanız için bunlar önemli. Evet, bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Teknolojiden uzak kalmayın.